Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte belibon etrafını dizip şey yapacağız. Gökkuşağı yapacağız.
Gökkuşağı mı yapacaksınız?
Evet.
Nasıl yapacaksınız? Anlat bakayım bir.
Buraları
İlk önce buraya dizim, ondan sonra sıcak su koy. Sonra bunlar da böyle gidecek. Eriyecek.
Tam sıcak su değil ama ılık su.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Tamam, o zaman e, tab- tabaklara dizin bakalım.
Başlayalım. Dökelim ilk önce içine.
Bir tanesini yapmayacağım.
Çünkü yetmez. Aa, yetmedi. Bir tane düştü anne.
Ama azıcık kaldı.
Anne düştü.
Tamam, düşsün.
Aldım.
Ben dizmeye başladım.
Anne bu kırılmış değil mi?
Ye. He, böyle böyle sıra sıra dizeceksiniz. He.
Yetmezse de bunu koyarız.
Tamam, hadi dizin bakalım.
Evet ama ayırarak onu.
Dizin bir.
<laughs> Zeynep benden ilk önce gidiyor.
İlk önce mi gidiyor?
Hı hı.
<laughs>
Ilık suyu mi boşaltacağız?
Sende çok fazla sarı yok. Sende çok fazla sarı yok Zehra. Turuncu var galiba. Turuncu, evet, turuncu daha fazla sende.
Evet. Zeynep'te de sarı.
Ben bir tane yiyeyim mi?
Evet Zeynep. Ye.
Ben de bir tane sarı yedim. Aa, yetmiyor.
Tamam, ikincisini de onun oradakini de kullanabilirsin.
Buradaki.
Hı hı.
Bu da ezilmiş. Burada da gülümsemiş var.
Ney var?
Kral Şakir var orada. Burada, burada da yumuş var.
Hmm. Hadi bakalım, biraz acele edin.
Yumuş diyor anne.
Ne diyor?
Yumuş. <laughs> Emoji.
Heh, emoji.
Emoji.
Hayır, A değil.
Anne E'den başlıyor ya, Zeynep emoji diyor.
E. <laughs>
Emoji. Aa, az kaldı benimki.
Tamam, onu da boşalt.
Ama elime dökeceğim.
Tamam, biz onu bir dizelim. Sonra tekrar geri gelelim.
Tamam.
Evet, biz bunları dizdik tabaklara. Şimdi ne yapıyoruz?
Ilık sakın.
Ilık su döküyoruz. Ilık suyu ortadan çok yavaş bir şekilde döküyorsunuz, tamam mı?
İlk önce ablam döksün. Yavaşça. Yavaş döktüm.
Tamam, yeterli. Yeterli.
Tamam.
Heh. Zeynep, sıra sende.
Evet, şimdi boyasını akmaya bekliyoruz.
Yavaş yavaş erimeye başlıyor.
Dök yavaş yavaş yavaş. Zeynep dök.
Oy. Ama biraz daha yeter.
Hayır Zehra yeter.
Ay, çok güzel oldu.
Tamam Zeynep. Tamam Zeynep.
Anne turuncular.
Hı? Buraları biraz gitmedi ama.
Gitmedi mi?
Anne eriyor.
O eriyecek işte.
Dur anne. Sallama.
Tamam yeterli. Tamam.
Zeynep'in şu eriyordu. Benimki hepsi eriyor.
Şimdi biraz bekliyoruz, tamam mı?
Evet bekle bekle bekle.
Zehra senin, senin olmaya başladı. Aa, gökkuşağı olmaya başladı.
Anne ama turuncuları çok beğendim. Ama en sevdiğim renk turuncu değil.
Zeynep seninki?
Benimki de almadı.
Yavaş yavaş anneciğim.
Çünkü sen daha sonra. Anne bak yokuş oldu.
Evet.
Ama bu şu yeşil akmıyor.
Aa,
Oraya dökülmedi acaba?
yeşil akmıyor mu? Yo, gelmiş oraya.
Bak burada da işi var.
Burada. Onlar akmıyor işte.
Benimki de oluyor.
Ama kımıldatırsak şey olur, bozulur.
Benimki de oluyor.
Bozulur.
Ay çok güzel görünüyor. Zehra önde gidiyor şu an.
Ortaya da gel.
Zeynep ona... <laughs> Ay bak.
Aa, şuraya da dökelim mi?
Ama karışır hepsi. Boş ver, orası da olmayıversin.
Hmm. Tamam.
Çok güzel görünüyor.
Zeynep'e bak. Zeynep'e bak.
Şu.
Ay ay. Yiyeceğim.
Anne benimkim var.
Oo Zeynep.
Hmm. Ama benimki önde.
Kımıldatırsak olmuyor.
Kımıldıyor.
Çok güzel oluyor.
Masaya bıraksam kımıldıyor.
Bakın arkadaşlar yapacağımız böyle oldu.
Böyle oldu.
Bakalım. Bu kimin?
Benim.
Zehra'nın.
Zehra burada.
Bu kimin?
Benim.
Zeynep'in.
Zeynep de burada.
<laughs> Çok güzel oldu.
Anne, anne.
Efendim.
Siz de bunları deneyebilirsiniz. Çok güzel oldu.
Bana mı diyorsun, arkadaşlara mı söylüyorsun?
Arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu değil mi? <laughs> Aa, o zaman buradaki.
O yenmez ki artık. Ha, karıştırın. Karıştır.
Anne baksana. Anne baksana.
Ay, az önce daha güzeldi.
Anne bak.
Ay, iğrenç oldu.
Kusmuş gibi. Şekerleri dağıtacağım. <laughs>
Hı.
Benim en çok turuncu vardı. Altlarda galiba
Bekle var.
beni bu şekeri ister misin?
Kaldı mı onun içinde?
Var.
Ha, onu yiyebilirsiniz ama bunları yiyemezsiniz artık.
Ama anne çorba yaptım böyle bunu şekerli.
<laughs> Bolibonlu çorba.
Yer misin?
Ay yok, yemem. Karnım tok.
<laughs>
Tamam, onu yiyebilirsiniz.
Bay bay. Bay bay. Evde kal Türkiye. Evde kal. Evde kal.
Ne, ne yapacaklardı?
Bundan.
Hayır. <laughs>
Bütün evinizde. Evinizde deneyebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Bay bay. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.